AK Parti Bergama İlçe Başkanlığı ve Bergama Millet Bahçesi için düzenlenen açılış törenleri yoğun katılımla gerçekleştirildi. AK Parti Bergama İlçe Başkanlığı'nın açılışı, AK Parti Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan ve AK Parti İzmir İl Başkan Yardımcısı Yaşar Kırkpınar'ın katılımıyla yapıldı. İlçe Başkanlığı açılışının ardından Bergama Millet Bahçesi de törenle hizmete açıldı. Açılışa AK Parti Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, AK Parti İzmir Milletvekilleri Ceyda Bölünmez Çankırı ve Mahmut Atilla Kaya, AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı, TOKİ Başkanı Mustafa Levent Sungur, Bergama Belediye Başkanı Tanju Çelik, Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan ve AK Parti İzmir İl Başkan Yardımcısı Yaşar Kırkpınar katıldı.
Sizler oylarınızla, dualarınızla bizleri milletvekili arkadaşlarımızla birlikte Gazi Meclis'e gönderdiniz. Bize bir emanet verdiniz. Ve emin olun ki biz Ankara'da çalışırken sadece bir milletvekili olarak değil, Bergama'nın bir evladı olarak çalışıyoruz. Bergama'dan aldığımız bu güçle, bu inançla sadece bu şehre değil, bu güzel ilçeye değil, tüm Türkiye'ye Edirne'den Hakkari'ye kadar hizmet ediyoruz. Yaklaşık 40 yıldır bu şehirde görev yapan, her bir belediye başkanının adeta bir hayali olan şehrin kalbindeki bu stadyum taşınsa, buraya Bergama'ya nefes aldıran bir parka dönüşse diye konuşulan bu güzel projeyi bugün neticelendirmenin de gururunu tüm Bergamalı hemşehrilerimizle yaşıyoruz. Plan yaptık, mahkemeye taşıdılar. İhale yaptık, itiraz ettiler. Pandemi var, ortam kapalı dedik, yine dinlemediler, yine dava açtılar. Amaç neydi? AK Parti burada hizmet getiremesin, hizmet yapamasın, Bergama hizmet alamasın. Ama biz inadına hizmet dedik, engelleri tek tek hep birlikte açtık. Dün her plana itiraz edenler mahkeme kararını, İzmir Büyükşehir için söylüyorum, kapılarını aşındıranlar bugün bakanlığımızın yapmış olduğu son plana sesini çıkartmıyor. Peki şimdi ne değişti arkadaşlar? Plan mı değişti? Hayır. Plan aynı plan, yer aynı yer. Değişen tek şey yerel yönetimin rengi oldu. Seçim geçti, yönetim değişti. Dükkanlar ve otopark kendi yönetimlerine geçti. Hukuki itirazlar, o davalar bıçak gibi kesildi. Dün istemeyiz, yanlış dedikleri proje bugün mülk sahibi olunca tabii ki tatlı geldi. Bizim için önemli olan Bergama'nın kazanmasıdır. Yapılan hizmetin de belediyemizde böyle bir finansal katkı sağlamasından ancak ve ancak memnuniyet duyarız. Bu hususu da tarihe not düşmek istiyoruz.